Aziz kardeşlerim, bizim elimizden ne geliyor şu anda? Yardım göndermek, boykota devam etmek, zalim işgalcilere bir bardak su da gönderen büyük bir haram işlemektedir. Büyük bir günah işlemektedir. Bunu buradan açıkça haykırıyorum, söylüyorum. Zalimlere yardım eden, dolaylı yollardan dahi olsa yardım edenler bunun hesabını verecek. Bunun hesabını hem dünyada hem ahirette verecek. Ahirette vereceği kesin. Dünyada da bunun mutlaka zararını görür. O yüzden hala boykota karşı duyarsız olanlar varsa dikkatli olsunlar. Keşke elimizden daha fazlası gelse de daha fazlasını yapsak. O yüzden en büyük cihatlardan birisi de boykota devam etmek. Her şeyimizle buna önem vermek. Aziz kardeşlerim, bu konuda duyarlı olmak, bu konuda uyarılarımıza devam etmemiz lazım. Herkesi uyarmamız lazım. Hatta sadece müminleri değil, dünyada çok vicdanlı insanlar var. Onlar dünyanın her yerinde Filistin bayraklarıyla gösterilerini yapıyorlar. Allah hidayet nasip eylesin. Cenab-ı Hak o vicdanlı insanlara ne diyelim, hidayet nasip eylesin. Yardım eylesin. Onlara da yardım eylesin. Vicdanlı insanlar var dünyada. İnancı ne olursa olsun. Onlara teşekkür ediyoruz buradan. Allah sayılarını artırsın. Çünkü insanlığın gereğidir. Mazlumun yanında olmak, zalimin karşısında olmak her insanın vazifesidir. Eğer insanlığını hala kaybetmemişse.